Evet arkadaşlar, taksimizden indik. Çin Seddi'ne gidilecek eee, yere geldik. Şöyle bir mekan, bilginiz olsun. Göstereyim şöyle. Taksiden indikten sonra hareket ediyoruz. Bilet gişeleri var. Bilet gişelerinden biletinizi alacaksınız. Eee, teleferikle dağın tepesine, Çin Seddi'ne çıkacaksınız. Şöyle göstereyim buraları. Bilet gişelerinin olduğu yer burası. Evet. Bu gişelerden biletinizi alacaksınız. Teleferik bileti tabii bu. Buradaki görevli sizi yönlendiriyor. O biletle beraber bir beş altı yüz metre ileride otobüs var. Ee, Muti, Mutianyu e, duvarlarına, set, setine doğru çıkmak için önce otobüse biniyorsunuz. Bir dört beş dakikalık otobüs seyahatinden sonra e, teleferik istasyonuna varıyorsunuz. Teleferikle beraber dağın tepesine, Mutianyu bölgesine sizi indiriyor teleferikteki, teleferikten. Ee, oraları geziyorsunuz. Ondan sonra aşağı doğru yürüyerek e, ya da yine geldiğiniz teleferikle aynı şekilde aşağı inebiliyorsunuz. Çin Seddi'ne gidiş bu şekilde. Bir kişi yüz altmış R M B, R M B, Yuan diyelim biz. yüz altmış T L, yüz altmış R M B, beş nokta yirmi ile çarpacaksınız. Türk lirasına kaça mal oluyor onu hesaplayabilirsiniz. Hepinize iyi günler.